Puanı.
Ya beş saniye mi?
Onu nerelere götürmedi, kaç yere diye farkında.
He.
Sine!
Onu götürdü Sefaköy'de kaç tane kayamcıya.
O mutfağın penceresini kapadın ya.
Onu sattı ya dört yüz elliye.
Ne oldu? Muhabbete bakayım. Bir de beş kişi yok ya.
<laughs>
Allah Allah.
Ya.
Ah. Reyhan sen bana yalnız köyde duralım.
Hayır.
İçimizin emekli maaşı yeter bize.
Ne diyor biliyor musun?
Ne kadar abi
Ne diyor? Ben gider diyor kız kardeşlerimle dururum diyor.
Haydi sen yolladın sana şey.
He, he.
Dedim seni kim yollayacak?
Sana seni yollamazlarsa bizim asla.
Yollarla.
Kızdırmayın beni diyor. Giderim kız kardeşlerimle dururum.
Giderim dedim kızım.
Hı.
Doğru değil mi?
Evi terk ederim dedim.
Terk ederim diyor, gider dururum kız kardeş. Onlar diyor beni bakarlar diyor.
Vallahi doğru değil mi ya?
Biz ne yiyeceğiz?
O zaman çok kıymetli bakın.
Ne
Osman
Şey diyor ki bu sene gülmekten ölürsün diye Emre ki. Bilsek diye daha ya bir şey diyorsunuz. Gelir hep bunu vururuz. Tabi dedim. Bizi dedim kim bakacak? Biz değil dayı yar tarafımızda siz ne ederseniz deyin.
Ha?
Kim bilir değil nelere diyorsunuz dayı şekeri yükselir.
Anne resmimi alacağım ona göstereyim.
Tamam orada görürüm.
Hayır.
Yürü.
Kim görecek onu?
Anne ee öyle yap.
Yok.
Anne.
Vururum sana ya.
Ha, al.
Yapışmış oraya.
Hayır. Yukarıdan asmadım mı?
Yürü. İçine girmiş onun. İçine girmiş onun.
Zaman
La ilahe illallah.
Of ya niye oraya koyuyorsun? Of sinir oldum sana.
Nizama bak. Attım attım uyuyor.
Uyuyor şu hastane cemiyeti. Anne dedi rahatsızım dedi anne başım ağrıyor.
Sizi odun yakıyorsunuz değil mi?
He.
Odunumuz var mı?
Yok nerede?
Niye?
Şunu getir.
Abi odun. Dedim Şaban'dan alın bir kamyon, Musa'ya bir bir kamyon giderim bir sene dedi. Korkayım mı deme.
Nizama ha.
Abi.
Kime? Şaban dayıya mı?
He.
Ona şimdi telefondan bir horoz öttürecektim ki tam uyanacaktı yanımda.
Ya zaten çıkacağız o evden ya.
Ne zaman?
Çık, en fazla bir sene daha dururuz orada ya.
Bir sene daha mı?
He.
Az duracak.
Bunu, bunu mu tıkanıyor?
He. Ya
Öptüm ben.
Ne?
ha bu sene ha o seneye <clears throat>
Öptüm oturacağım.
Niye?
bir tane ev tuttuk ya ama ne oldu? Vazgeçtik.
beş yüz milyon
Kaç lira?
beş yüz milyon. beş büyüktü.
Büyük mü?
Ha, bu yani bayağı büyüktü yani.
Kaç odası var?
O oda sayısı azdı ama genişti yani şey ortasında bir tane uzun bir şey vardı değil mi? Koridor. Banyosu, aa bu oda kadar banyosu var. Değil mi vardı?
Hani bu oda kadar yaklaşık banyosu vardı.
Hadi tabii hadi büyük hadi.
Ne taraftaydı?
Oradaydı. Oraya yakın bir yerdeydi.
Tutun oradan.
Ama ne oldu sonra vazgeçti.
beş yüz milyondan aşağı ev yok.
beş yüzde ama beş yüzden aşağıda ev yok yenge. Yani bak baktım sağa sola öyle üç yüzlük evler artık ev değiller yani.
Yok yok.
Uç,
Çok çok.
Sizin ev bulunmaz ya.
buralarda evler ucuz, orada pahalı ya.
Burada da beş yüz altı yüz.
Ya gene burada üç yüze, iki yüze, beş yüze belki bulursun da.
Burada hiç hiç bulunmaz bak.
dört yüze bulur, dört beş yüze bulursun.
Öyle ev bulamaz. dört yüz, dört yüze bulursun belki.
Bafra'da adam anne evini vermiş kiraya.
Ha.
yüz yirmi milyon sitelerde.
Oo.
He.
Ha.
Samsun'da yani. Samsun Bafra'da.
Evet.
Burada aynı ev yedi yüz sekiz yüz milyon. Evde he.
Bafra'da öyle. Şeyde mesela, şeyde bulsam mesela Arpalı'da vermez mi zaten elli milyon kiraya evi?
Oo, elli milyona o adam var ya, aylık ne kadar ihtiyacını karşılar değil mi abi?
He. He, elli milyon tabii.
Mesela sürmene evler, büyük evler bakıyoruz.
Sürmeyede de pahalı evler.
iki yüz milyon, iki yüz milyon oturuyor bizim setin.
Ya, e,
Ha, şeydi. Beşinci katta da.
öyle mi? iki yüz. E, bedava.
Çok güzel de ev, o kadar güzel.
Değil mi anne?
Bedava.
Çok güzel ev. Kaç tane oda var onda? İki, dört tane.
Ben Sürmeye'de dursam hayatta köyde durmam ya.
He.
Dört tane oda var onda.
Bizim köy fena değil Fatih. Bizim köy bir araba oturma bir.
Sizin şöyle televizyona girsen arsa şeydi, parselli bir He.
yüz yüz elliye kiralık yer bulurum mu? Abi
Duydum.
He.
Parselli bir ev yapsa apartman yapsa.
ben senin yerinde olsaydım öyle yapardım. He?
iki yüz milyona oturuyor Çetin.
Ceset diyorum sana.
Şaka mısın ben
Çok güzel ev. O kadar güzel ev.
Ama masraf tabii ya.
Eski eski.
Hep masraf.
Deniz, tam
Televizyon bile dedi.
Belediye aldı orayı.
Sene boyu kalsan tamam.
denizin üstü yani.
He sene boyu.
Nizam sizin oraya parsellenecek herhalde yakında.
Kim dedi?
Öyle duydum.
Parselden sonra.
O zaman arsalar ne para edecek orada? Helima öldü mü? Yok.
Oo.
Geçirebilir Fatih.
Ha?
İdris'in telefonu var mı senin?
İçine sağ. Yok.
Bir akşam gelir, gelirdim size misafir vardı sizde.
Hulusi'nin, Hulusi'nin.
Kim vardı?
Görümcem çocuk kızlar gelinin oğluna.
Oo, oy, oy.
Ondan sonra geçti ondan sonra daha niye demedim?